Evet gençler, bugün sizlerle beraber Karar Sizin serisinin ikinci videosunu çekiyoruz. Videoya hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce aşağı inip bir tane like atıp bir de abone olsan çok güzel olur. Hiç bekletmeden, bak seni seviyorum, hiç bekletmeden videoya geçiyorum. Şimdi gençler, bu Karar Sizin serisinde ben hiçbir yorum katmıyorum. Sadece sizler yorumlarda alınır. Abi bunun burası kötü. Abi işte bunun burası iyi. Abi ekran kartının VRAM kısmında şu var. İşte kullanıcı deneyimleri, kullanan kardeşim ya da abim, ablam vesaire varsa bunlar diyecek ki işte Sadık abi, Sadık kardeşim, şunun şurası kötü ya da şunun şurası çok iyi ya da şunu şu arkadaşım kullanıyordu vesaire vesaire, böyle yorumlarda belirtin gençler bunları. Çok güzel bir seri olması ümidiyle gençler videoya geçiyorum. Evet gençler, sistemde ilk parçamız AMD Ryzen 5 7500F 6 çekirdek 3.7 GHz kutusuz bir işlemcimiz var. Bu arada bunları değerlendirirken fiyat performans olarak değerlendirirseniz çok güzel olur. 5649 TL. Arada da aşağı bakıyorum ki kayıt sıkıntı olmasın çünkü yaklaşık 4-5 gündür video atamıyorum. Bazı sıkıntılardan dolayı çalışıyorum çünkü. Neyse bunu söyleyeyim. 5649 TL'ye bir AMD Ryzen 5 7500F işlemcimiz var. Burada fiyat değişimini vesaire görebilirsiniz. Bir hafta, son bir yıl vesaire görebilirsiniz. Bakın şurada bir bayağı bir artış olmuş. Ayın ne oluyor? 6 Haziran, Temmuz, Ağustos ayının 19'undan 22'sine kadar 4000 TL artmış. Bak 4000 TL. Düşünebiliyor musun? 4000'den fazla hatta. Neyse bayağı bir artış olmuş. Onun dışında gençler buradan bakalım özelliklerine. DDR5 bir işlemcimiz var. Yani AM5 soket yapısını destekliyor. 3.7 GHz base clock. Yani işlemci sana geldiğinde Ahmet Mehmet farz ediyorum, 3.7 GHz'de gelecek. Fakat sen bunu eğer biliyorsan tabii ki ya da bilen bir arkadaşın vesaire varsa 5 GHz'e kadar güzel bir sıvı soğutmayla ya da sağlam bir hava soğutmayla, ama hava soğutmanın bayağı sağlam olması lazım. Hava soğutmayla soğutabilirsin. 5200 MHz RAM hızımız var. 128 GB'a kadar da destekliyor bu işlemcimiz. 65 Watt TDP değerine sahip, 2023 yılında çıkmış güncel bir işlemcimiz gençler. Geçelim ekran kartımıza. Action'ı da bir kabul edelim, tamam. RX MSI markasının üretmiş olduğu RX 6800 Gaming Z Trio 16 GB VRAM'e sahip, 256 bit veri yolunu destekleyen GDDR6 belleklere sahip bir ekran kartımız var. 3 fanlı bir yapıya sahip. Bu fanlar gerçekten çok güzel fanlar. Bak buradan bile size bunun ısınma probleminin olmadığının garantisini ya ben vermem tabii ki de. <laughs> Ben veremem tabii ki de.
Tamam kardeşim.
Ya buradan gerçekten çok güzel gözüküyor. Bak siz de ekranınızda görüyorsunuz. Ya diyorsun ki bu ısınma problemi imkansız, yani çok zor. Nadirdir. Yani milyonda birdir, milyarda birdir ısınma problemi bunda. Arka plaka, arka şeyde backplate'i de metal bunun zannediyorsam.
Ya keşke bizde olsa da incelesek. Çok güzel olurdu. Bu arada özlemişim konuşmayı ya valla. İyi oldu böyle. Anakart kısmımıza geçeceğiz şimdi az sonra. Burada kredi falan var, cart cürt var. Son bir yıl içindeki fiyatını görebilirsiniz. 13.499 TL'ye kadar düşmüş. Şu andaki fiyatı 17.594 TL. Gayet güzel bir fiyat olduğunu düşünüyorum. RX 6816 GB VRAM'e sahip, DirectX 12 destekliyor. 3 tane fanımız var zaten. OpenGL sürüm vesaire vesaire, bunlar fazla teknik detay olduğu için girmiyorum. 250 Watt TDP değeri var. Gerisine de karışmıyorum gençler. Geçelim anakart kısmımıza. Anakart kısmımız MSI Pro A620E AMD işlem destekleyen bir anakartımız var. Neyse, yorum katmayayım. 3167 TL'ye sahip bir fiyatı var bunun. Bakın şu an yükselişte olan bir fiyat. Son bir yıl içindeki fiyatını da görebilirsiniz buradan. DDR5 bir sistem, 96 GB vesaire vesaire burada görebilirsiniz gençler. Çok da fazla şey yapmıyorum. Çünkü sizin yorumlamanızı istiyorum. Burada RAM kısmımızda 8 GB 5200 MHz CL38 gecikme süresine sahip DDR5 RAM'lerimiz var. XPG markasına ait 979 TL, bundan 2 tane var. İşte hesaplayın, ben az sonra göstereceğim size. 2 tane müşteri değerlendirmesi var. Tavsiye ederiz. Soğutma blokları gayet güzel. Görüntüsü hoş ve sade demiş. MSI, yine MSI markasına ait 500 GB'lık bir M.2 SSD'miz var. 1097 TL'ye şu anda alabiliyorsunuz. Dönem içi en düşük fiyat 800-799 TL bir ay içinde. Son bir yıl içinde de 670 TL'ye kadar düşmüş bu iş M.2 SSD'miz. Geçelim kasa ve güç kaynağımıza. Kasa ve güç kaynağı kısmında 3847 TL'ye FSP'nin hem kasasını hem de güç kaynağını kullanmışlar. 650 Watt 80 Plus. Ön tarafı zannediyorsam mesh mi? Mesh değil. Mesh değil olabilir. Mesh olmayan bir yapıya sahip bir kasamız var. Buradan inceleyebilirsiniz. Burada gerekli teknik detayları vesaire gençler bakabilirsiniz. Ben fazla uğraşmıyorum. Şu anki sistemimizin tek tek buradan akakçe.com sitesinden veya Gaming Gen TR sitesinden bulup en ucuz fiyatları karşılaştırdığınızda yaklaşık 32.952 TL ediyor. Burada da 31.499 TL alabiliyorsunuz. 15 tane müşteri değerlendirmesi var. Bunların hepsini tek tek okumayacağım tabii ki de. Şu an bir tane güzel bulduğumu şunu okuyayım mesela. Sistemi alalı yaklaşık 2 hafta oluyor vesaire. Perşembe, Cuma günü kargo geldi. Burada ne söyleyebilirim? Rahatlıkla ilk kaç ya bunları siz okuyacaksınız gençler. Buradan okuyun, siz de karşı çıktığınız bir görüş varsa vesaire yazabilirsiniz. Onun dışında burada sevdiğim bir özellik, diğer sitelere de gelmesini çok çok isterim. Burada ne kadar FPS aldığınıza bakabilirsiniz gençler. Ben YouTube'dan baktım. Ryzen 5 7500F ve RX 6800 ekran kartının oyun testlerine baktım fakat Yani 7500F ile 6800'ün yan yana geldiği bir oyun testi bulamadığım için bunu bu sefer göstereceğim. Onun dışında siz de tabi görüşlerinizi, ortalama kaç FPS aldığını, doğru ya da yanlış olduğunu, şurada doğru, şurada yanlış olduğunu yazabilirsiniz. 1080p'de Apex Legends'da 140 FPS üstü, Baldur's Gate'de 150 FPS, CSGO'da 285 FPS. Bunlar hep 200 en az, yani minimum değerler 285 mesela plus, yani 285 üstü diyor. Modern Warfare'de 190 FPS üstü, Fortnite'de 280, GTA 5'te 170, 100, LoL'de 185, Lost Ark'ta 195, Overwatch 2'de 465, Valorant'ta 395, 2K'da 140 FPS, Apex Legends'da, Baldur's Gate'de 95 FPS üstü, CSGO'da 250 FPS üstü, Modern Warfare oyunda 110 FPS üstü, Fortnite'da 75 FPS üstü. Fortnite'da bayağı bir düşüş var ya. 280'den 75'e düşmüş. Burada bir optimizasyon sorunu olduğunu şahsen düşünüyorum. GTA 5'te 90 FPS üstü, League of Legends'da 180 FPS üstü, Lost Ark'ta 175, Overwatch'ta 170, Valorant'ta 360 FPS üstü aldığını iddia ediyor Gaming Gen TR sitesi. Tabi bunun kararı değerli izleyicilerimin, yani sizlerin. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet.